Bugün bir takipçim bana dedi ki, kardeş dedi, hesabımda dedi maskara var ve beşinci seviye. Bakın arkadaşlar, maskara beşinci seviye. Hesapta da dedi on bin U C var. Bunu artık bir yedinci seviye yapmamız lazım. Ben dedim ki kanka o iş bende, rahat ol. Hallederiz, yaparız yani. Bugün canlı yayında maskarayı yedinci seviye yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu anda bir takipçimin hesabına giriş yaptım. Hesabında tam on bin U C var ve görmüş olduğunuz gibi maskarası da beşinci seviye arkadaşlar. Bu maskarayı bugün yedinci seviye yapmaya çalışacağız. Kaç parçacığa ihtiyacımız var? Buradan dört var, buradan da yedi var. Vay ananın iki ya. Kaç tane lan? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kanka çok zor işimiz. Başlıyoruz. Arkadaşlar yapmamız gereken şu. Şimdi buralarda bizim işimiz yok şu anda. Başlıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız şey çok basit değil. Çok zor hatta. Maskarayı son seviye yapmaya çalışacağız. Bugün sizlerle beraber. İnşallah şey değişmemiştir. Kasaların çıkma şekli falan. O kadar da sıçmadığınız için inşallah. Ona. Hadi bakayım. Bu var mıdır acaba kardeşimizde? Oba! Tek attık lan Uzi'ye. Yes be! Uzi'ye tek attık chat. Chat. Oğlum Uzi'ye tek attık lan. Daha çok işimiz var oğlum. on tane mi ne materyale ihtiyacımız var. Evet, Uzi'ye tek atmamız iyi oldu. Çünkü bundan sonra Uzi geldiğinde artık abi materyale dönecek. Çok iyi oldu bu. Satın al ne be. Hiç beğenmedim. Hadi. İnşallah biraz oranları arttırmışsınızdır baboş. Yani yeter de. Motoru aldık güzel. Oğlum iyi gidiyor lan. Chat hani e, daha önce almamıştı muhtemelen. Bunlar ilk kez alınıyor galiba değil mi abi? Güzel güzel. Abi düşünsenize. İki kasa vurduk, şu üçünü aldık ha. Chat. İki kasa vurduk abi. Şu üçünü aldık. Bu Ege'nin şansına bu arada. Ege inşallah şanslısındır. Moderatörümüz Ege'nin şansına bu. Şu anda geliyor. Abi hadi. Kankam be. Bu onlu da YouTube'da like atan kardeşlerime gelsin. İnşallah, inşallah diyorum. İlk açtığınız kasada maskara M dört yüz on altı veya buz diyarı çıkar. Hadi bakalım. Maskara yok ama yapacak bir şey yok. Geliyor. Hadi abi. Hadi kankam, hadi kankam, hadi kankam. Abi hadi. Hadi. Aga hadi. Bu olmadı ya. İkidir boş geçiyoruz. Çok mu e, götümüz kalktı? Ne oldu? İlk başta iyi dedik falan filan. Sonra böyle sıçtık ha. Bir onu daha vuruyorum abi. Bu Yonca spam atan kardeşlerimin şansına. Ya bu Uzi kasası çok boktan ya. Partisi konusunda niye böyle?
Gerçekten ben böyle bir şey görmedim ya. Harbiden ben böyle bir şey görmedim. Bu ne abi ya? Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı chat. yedi bin iki yüz U C'miz kaldı. üç bin U C harcadık. Elimizde sıfır parçacık var bu arada arkadaşlar. Kötü gidiyoruz. Kötü gidiyoruz. Bir şeyler yapmamız lazım. Biraz B P harcamak istiyorum. Biraz B P harcayacağım abi. Totem olsun değil mi? Vuralım mı bunu? Bu da o zaman bana bunu hatırlatan kardeşlerime gelsin. Yes be! Çok iyi. Çok iyi kankam, tamam. Hadi. Bir parçacık alalım. Hadi. Abi motor istemiyorum ya. Parçacık istiyorum. Daha zor olanı istemiyorum. Daha kolay olanı istiyorum ya. Bir tane tekli vuruyorum. Tamam, şimdi onluya geçeceğim. Vuruyorum. Vurdum. Çok ilginç. Chat yani şöyle bir şey. Kaç U C harcadık abi? Yaklaşık dört bin U C harcadık ve kasanın kendisinden hiç alamadık. Geçli denesene reis demiş. Deneyeyim mi bir tane geçli? Bir tane tekli vurayım önce. Abi be. Onlu vuruyorum. Geçli de heyecanı kalmıyor be kankam. Müzik açmayacağım. Hiç çıkmayacak gibi düşüneceğim ya. Çıkmayacak abi, yok tamam. Bir şey söyleyeceğim. Ben malzeme sandığı istemiyorum ki zaten. Malzeme parçacı falan istemiyorum yani. Söyleyeyim ha. Hiç istediğim şey de değil zaten abi. Beklediğim bir şey de değil. Onu size söyleyeyim abi. İyi, güzel güzel. Çok güzel. Çok güzel. Allah belanı versin senin ya. Abi şaka gibi ya. beş bin U C harcadım ve bir tane parçacık alamadık. Kötü gidince moral bozuluyor. Hadi kankam. Yes be, güzel. Bir de parçacık vereydim be oğlum. Bir de parçacık vereydim be. Güzel ama. Bir saniye bir şeye bakacağım. Şu anda maskarayı yükseltmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İki tane daha buradan gelse bunu alsak. Buna yedi tane lazım abi. Çok zor ya. Kanka çok zor. Bence hatta imkansız yani, öyle söyleyeyim. Çok çok zorun da üstünde bir şey bu ya.
Onlu tekli açacağım. Bir tane açtım. Bu arada chat. Abi bak bu çok önemli ya. Bak her şeyden daha önemli biliyor musun bu? Benim için bu her şeyden daha önemli. YouTube'dan ya. Bak bu çok önemli. Yes be! Abi çok iyi oldu ya. Efsane oldu bu arada bu. E, geri gelelim hemen kasamıza. Şu anda bir tane daha alırsak beş bin U C buradan olsa üç bin yedi zor ama imkansız değil. Yani büyük konuşmayalım ya. Vuruyorum bir onlu daha. Bir onlu mu vurayım? Tekli gideyim ya. Tekli gideyim dedim. Tekli gideyim. Evet. Olmadı. Dayanamadım, yine onlu vurdum ya. Keşke vurmasa mıydım acaba? Lan bir tane malzeme vermedim be oğlum. Kankam bir tane. Kankam yapma ya. Keşke vurmasaydım. Arkadaşlar Yasin kankam al şunu, U C yüklemen için şu I D'yi alman gerekiyor biliyorsun. Ben sana çekim atayım istiyorsan. Maskarayı beşinci seviye şu an. altıncı seviye kesin yaptık zaten. Amacımız yedinci seviye yapmak. Bunun için U C yüklendi. Bunun için kasa açıyoruz. Oradaki parçacıkları almaya çalışıyoruz. Hadi abi. Bir şey söyleyeceğim ya. Bir vurdum bir tane. dört bin U C'miz kaldı chat. Evet geliyor. Bu onlu yonca atan kardeşlerim şansına. Allah'ım bak lütfen. Ya Rabbim ya akıl mantık iş değil. Allah'ım bak altı bin U C harcadım. altı bin U C ya. Orada ben bir tane materyal istiyorum. altı bin U C'ye kaç tane vuruluyor biliyor musun? Lütfen ya. Vurduk. Ananı bu ne? Bu bir Türkiye rekoru arkadaşlar. Ben bugüne kadar böyle bir kasa görmedim. Abi şaka yapıyorsun. Evet bu bugün ne kadar şanslı olduğumuzun kanıtı arkadaşlar. Bir kapatalım. üç bin beş yüz U C'miz kaldı. Tekli vuracağım abi. İlginç ya, ben böyle bir şey görmedim bu arada. Hala gül parçacık veriyor. Bir onu daha vuracağım, yine gül parçacık versin. Lan normal değil. Gerçekten normal değil. yedi bin U C'ye malzemeden bir part bir tane alamamış olmamız normal değil. Gerçekten değil abi. Hala vermiyor. Şaka gibi. Maskaramız göstereyim şöylecime. Şu anda beşinci seviye. Bunu yedinci seviye yapmaya çalışıyoruz. Elimizde şu anda yaklaşık, hemen göstereyim onu da. Abi hadi kasma bu kadar. Bir tane daha parçacık alırsam bu dili alıyorum. Bu dili almış oluyoruz. Cepte yani bu dil. Ama yedi tane de buradan lazım bunu almak için. Yağma sandığını almak için. Çok zor. İşimiz çok zor. Allah'ım sen biliyorsun ya Rabbim konuyu. Yardımcı ol. Evet.
Vallahi artık katı bindirmeye başladım. Olmadı. üç tane tekliydi değil mi? Bir tane daha tekli vuruyorum. Bir tekli daha vurdum. Bahisi kapattım arkadaşlar çünkü. Katılmak isteyenler katıldı. Hadi bakayım. Yes be! Abi! Çok güzel oldu. Çok güzel, altı bin U C'm var daha üstelik. Şimdi altı bin U C'miz var. yedi tane parçacık alır mıyız? Abi imkansız değil de. İmkansız ya. Çok sinir bozucu. Evet, şu anda maskarayı altıncı seviye yapıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun hacı. bir Nisan sürprizini aldık. Sürpriz. Dil çıkıyor, dil dil dil. Çok tatlı değil mi chat? Bence çok tatlı ya. Bir tane tekli vuruyorum. Öyle istemiş kardeşim. Bir tane tekli vurdum. Bu arada, bu arada, bu arada abi çok önemli. Bak abi bunlar çok önemli. üçte iki şansımız var. Yani buradan boyayı almamamız lazım. Boyayı alırsak sıçtık, onu söyleyeyim. Yani şu anda burada boya almamamız lazım chat. Burada boya almamamız lazım. Boyayı alırsak sıçtık abi. Açıyorum abi. Evet, şu anda bunu açıyorum. <laughs> Abi onun gibi yapamıyorum ama şey diyeceğim. Arkadaşlar, yeni gelen kardeşlerim, bu ikisinden birini almamız gerekiyor. Boya gelmemesi gerekiyor. Maskarayı son seviye yapmaya çalışıyoruz. Parçacıya ihtiyacımız var. Bu nedenle bu açılım çok önemli. Şimdi yeni geldiğiniz için şey diyor olabilirsiniz. Bu geri zekalı ne yapıyor? Aslında çok önemli bir an şu an arkadaşlar. O yüzden Survivor müziğiyle açıyoruz. Bakmayacağım. Yes be abi, çok iyi. Abi çok iyi. Eline sağlık chat. Ellerine kollarına sağlık. Sizler sayesinde. Abi vallahi bak sizler sayesinde net diyorum. Hadi kankam. Hadi kankam. Ay hadi. Hadi kanka. Tava olsun olsun ama ya. Ama tavayı almamıştık. Ama sokayım tavaya ya. Abi çok saçma bir şey söyleyeyim mi? Buradaki her şeyi aldık. Ama bize malzeme malzeme lazım. Aga böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten yani on bin U C harcayıp da, hatta ne onu on beş bin U C harcayıp da şuradan bir kere bunu aldık be. Böyle bir şanssızlık yok abi. Böyle bir şanssızlık yok. Gerçekten kötü ya. Kötü abi, kötü yani. Bugün kötü.
Dön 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 dön. Ağzına sıçayım. Yes be! Abi bir tane daha versene be. Bir tane daha verdi lan. Ağzına sıçayım. Abi bundan bahsediyorum işte. Abi bundan bahsediyorum işte. üç tane aldık. dört tane lazım. Kaç U C'miz var? dört bin üç yüz. İmkansız mı? Değil. Evet, bir tane tekli vuruyorum yine. Chat. Bu arada girçik yaptık, bir işe yaradı gibi ha. Ha? Bir tane onunla vuruyorum şimdi.
Vurdum.
Vurdum abi. Çok döndün. Kankam iyi dönüyorsun. Aslında iyi döndü ha. Chat. Kötü dönmedi biliyor musun? Olursun ya. Bir tane iki tane geldiğini düşünsenize çok iyi olmaz mı? Bu onlu Memo'ya gelsin. Hadi Memo. Hadi kanka ne olur. Bak bu çok önemli. Şu an bu çok önemli abi. Şimdi ben bunu aç diyeceğim. Ve eğer ki şu ikisinden biri çıkarsa ki şansımızı zorladık aslında. üçte de üç yaptık. Allah var şimdi bak. Uzi'yi başta almamış olmamız efsane, efsane ötesi efsane oldu. Başta aldık çünkü Uzi'yi. İlk kasada aldık Uzi'yi. Şunu ya da şunu alırsam çok efsane olur. U C'm çünkü azaldı. Bayağı azaldı. Abi inşallah çıkar ya. Ya. Hmm. Onlu vuruyorum abi, onlu. Onlu vuracağım. Onu almış olmamız lazımdı ama şu an yıktı beni. Gerçekten yıktı ama ya. Tavana sıçayım. Yeter tava verdin. Yeter. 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 Bir tane yetiyor. Bir tanesini kullanabiliyoruz. Tava yerini parça... Abi bunları verme. Malzemeyi ver be. Vermez ki artık bu kadar şey verdikten sonra. Puh. Malzeme lazım oğlum. Bunları ne yapayım ya? İstemiyorum ki bunları ya. Yeter ya, ben bir, bir tane daha tekli vuruyorum. Çok sıkıntı oldu. Çok sıkıntıya girdik vallahi kanka. Çıkarma yanarız diyen kardeşlerim. Siz neyin peşindesiniz, ben neyin peşindeyim ya. Oğlum çok güzel dönüyorsun aslında ya. Tekli daha böyle içime ısındı niyeyse. Onlu vuruyorum chat. Yani işimiz çok zora girdi. iki bin U C'miz kaldı bu arada. Bedavadan vermedi. Üstüne kasalardan gelmedi. Bunda da gelmezse...
Yes be! Budur lan. Biz bitti demeden bitmez oğlum. dört. Oğlum üç tane lazım lan sadece. üç tane, üç tane, başka hiçbir şey yok. üç tane. Düşünsene yanlışlıkla Uzi'ye falan kullanıyormuşum. üç tane lazım chat sadece şu an. Şimdi bak buradan bir beleşimiz olacak, tamam mı? Buradan malzeme yazsak. Bir tane de biz çıkarsak bir taneyle patlarız yine. Bizim iki tane çıkarmamız lazım. Tın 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 tın. Ananın nikahı ya. Onluyu vuruyorum. Vurdum. Yüzledik bu arada aşağıyı. Kankam bir dur be. Seneratör, seneratör neyse işte. Buradan alsak bile bir iki tane lazım kanka. O da imkansız gibi bir şey şu an artık. Bir de buradan da alamazsak zaten tam sıçmış olacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bunu almamız lazım ya. Vurdum. Az önce hayatımın kazığını yedim chat. Net yani. İyiydi değil mi bak yani yapıyorduk neredeyse. Yeniden diyorum. Evet babayı aldık zaten ya. Bir şey diyeceğim abi. Çark var mı şu anda? Kankam çok kötüydü ya. Hani ben U C yüklerdim. Nasıl yüklerdim biliyor musunuz? Ben deliyim biraz. Yine yüklerdim. Ama şöyle kankam yani bu maskarayı yükseltmemiz için son seviye göstermek istiyorum size de. Şu anda altıncı seviye yaptık zaten. dört tane de parçacık aldık. Bu da yüksek bir ihtimal ama üç tane parçacık lazım ve şöyle söyleyeyim, bizim dört bin U C'miz vardı. dört bin U C'den beri biz bir tane parçacık alamadık. Bu nedenle yani yükleyeceğim U C'nin hiçbir anlamı yok. Gelmeyebilir. O yüzden boş yere para harcamanın gereği yok kardeşim. Ee, ama fazla bir şey kalmadı. üç tane parçacığa ihtiyacım var sadece. Onu da söyleyeyim. Şu anda klasik sandık olarak da şöyle bir on tane klasik sandığım var. Ben bunu yerim. Yanlış anlama ama ben bunu yerim. Bu arada baktım senin buz diyarın yokmuş. Gördüğüm kadarıyla. Ee, kısmet belki buz diyarı çıkar ha. Hadi! Güzel. Kankam var mıydı bu sende? Ya sıçayım ya. Var mıydı? Ah be abi. Olmayan bir silah çıkaraydık bari be.